Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, Kangoo aracıma ses sistemi yaptım. Hani artı kablosunu, eksi kablosunu nereden aldım, bununla ilgili yardımcı olmak için bir video çekeyim dedim size. Buradaki kablolar da açıktı. Bunları da izole yaptım. Amfim, e, woofer'ım henüz gelmediği için montajı yapmadım şu an. Bu şekilde buradan artı kablosunu buradan şimdi e, sorduğumda şu e, kapağın şunun sökülmesi lazım veya şu altta direksiyon altında soketler var. Oradan geçmesi lazım ama orası çok zor işlem için. Ben buradan aldım. Hani gayet de iyi oldu. Size de tavsiye ederim. Bu şekilde görüyorsunuz kabloyu. Şöyle buradan geliyor. Şu çamurluğun arasından verebilirsiniz. Şuradaki plastiği de ortasından e, kablonun geçeceği kadar e, deldiğiniz zaman, şuradan bıraktığınız zaman kabloyu zaten direkt e, şu döşemenin iç tarafına geliyor. Burayı söküyorsunuz. Buradan şu fitilleri kaldırıp buradan kanaldan şu direğin dibinden bu şekilde şuradan arkaya doğru veriyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi buradan çıkış aldım. Buradan blok dağıtıcıya girdim. Şase kablosunu da nasıl yaptım arkadaşlar? Şu plastiğin beş tane tork vidası var. Onları söküyorsunuz. Koltukları ileri alıp. Şu an burada bir malzeme var. O yüzden gösteremiyorum. Ee, şu tekli koltuğun dibinde küçük on sekiz e, numarayla açılan bir vida var. Oraya açıp iyice zımparalayıp, hani boyasız düzene, e, zemine gelmesi lazım. Güzel bir şekilde zımparalayıp kazıyıp oradan şaseyi verdim. Blok dağıtıcıya girdim. Şimdi ben iki tane amfi kullanacağım için hem stereo hem mono. O yüzden blok dağıtıcı aldım. Size de tavsiye ederim arkadaşlar. Sigortalıdır aynı zamanda. Güvenlidir. E, işinizi de pratikleştirir. Şurada da iki tane e, vida yeri var. Biri burada, biri burada. Hani bunu böyle woofer'ın arkasına veya ne bileyim şöyle aracınızdaki müsait bir yere de şöyle montaj yapabilirsiniz. E, R C A kablolarını da sağ taraftan aldım arkadaşlar. Şu gördüğünüz gibi. Bu da R E M kablosu. Neden sağ taraftan aldım? Güç kablosunu da e, R C A kablolarını aynı kanaldan çekerseniz seste parazitleme olur. Özellikle kısık seslerde. E, arabaya gaz verdiğiniz zaman e, dinamonun sesini alır. Şarj dinamosunun. Yani parazit olur, rahatsız eder. E, parazit kesici kullanmak zorunda kalırsınız. O da sesin kalitesini düşürüyor. Tavsiye etmem. Yani çekerken güç kablosunu soldan alın. R C A ve R E M kablolarını da beraber sağ taraftan alın.
Sormak istediğiniz soru varsa, aklınıza takılan bir durum varsa yorumlara yazarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Destek olmak için de kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın, hayırlı günler.